Burası Çakırbeyli Muhtarlığı'nın Adnan Menderes köşesi.
Evet, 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 evet.
Öyle yaptık. Başka
Tabii.
yapabileceğim bir şey yok. Orada Aydın'a gelişi. O zaman İsmet Sezgin bakan arkasında. Bakan diyorum, belediye başkanı İsmet abi işte. Bandoyla karşılıyor Aydın'a.
24 yaşında belediye başkanı olmuş.
Efendim?
İsmet Sezgin.
24 yaşında mı? Ha, evet, evet.
24 mi?
Şu, bak şu fotoğraf, o fotoğraf var ya, o zamanki haline benziyor.
Evet.
Bayağı o zamanki hali. İyi.
Birer şeker ikram edelim misafirlere.
Vay be. Hı, bravo. O benden yaşlı işte.
Öyle mi?
Tamam. Tamam.